Ben bir sokak çocuğuyum. Ailemden çalınıp sokağa atıldım ve hiç okula gitmedim. Ama artık benden çalınan hayatı geri almaya karar verdim. Hak ettiğim hayatı geri almak için buradayım.
Kız makas kesmiyor deseydin bari.
Niye koydunuz ya kesmeyen kız tepsiye?
Sokakta büyüdüğü için adetlerimizi bilmiyor kuzucuk.
Ölüyorum diye köksüzlerin canını okudum. Niye?
Arabana ne oldu?
Nazmiye arabamı da aldı, evden de kovdu işte. Var var elin.
Bırak tamam.
Ben sadece cam kırığı battı diye.
O cam kırığı her nefesime batıyor zaten kaç gündür.
Ali'den intikam almayacağına dair bana söz vereceksin.
Yapma ya.
Ben de sana böbreğimi vereceğim.
Ne ben de sana?
Evlerinden kovduğun ateş kuşları ne yapıyor, nasıl yaşıyor umurunda değil.
Ben hayatım boyunca herkesi düşündüm ama benim canımı da en çok düşündüklerim yaktı. Işığımı söndürmüşken karanlığıma laf edemezsiniz. Buna hakkınız yok.